Bu ismi şerifi zikredenler hayatında mucizevi değişimler yaşıyor. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun sevgili canlar. Er-Rahman, o öyle merhamet sahibidir ki cemalinin tecellisi ile her zerre mesrur olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yerdekilere merhamet ediniz ki semadakiler de size merhamet etsin. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bu mübarek ismi şerifin özellikleri ise kim tam bir ihlas içinde yalnız olarak Ya Rahman diye yüz defa söylerse izni ilahi ile gafletten ve unutkanlıktan kurtulur. Bu mübarek ismi şerifler misk safranla yazılır, bozuk ve çirkin ahlaka sahip olanların evlerinin bir tarafına konursa onda haya belirtileri meydana gelir, ahlakı güzelleşir. Bu mübarek ismi virt edinenlerin taşlanmış kalpleri yumuşar, merhamet hissinin zevkini hareketlerinde hissetmeye başlar. Hızır Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim cuma günü ikindi namazından sonra akşam namazına kadar Ya Allah, Ya Rahman diye samimi bir kalp ile zikre devam edip Allah'tan hacetini isterse Allah Teala ona hacetini ihsan buyurur. Cuma günü cuma namazından sonra Cenab-ı Hakk'ın bu mübarek ismi şerifini yüzer defa zikretmek kalp gafletini ve unutkanlığını izale eder, kalbi nurlandırır. iki yüz doksan defa Ya Rahman diye temiz bir kalp ile zikredenin dileği gerçekleşir, zalim kimselerden de korunur. Farz namazlarından sonra yüzer defa okumak Allah'ın rızasının kazanılmasına ve nimetlerin yağmur gibi yağmasına vesile olur. Bu mübarek ismi şerifi zöhre saatinde iki yüz doksan sekiz defa güzel bir koku üzerine okunur. Bu esnada isteyen ve istenilen adı söylenir. Okuma sona erince üzerine okunan koku günlük sakızı ile tütsülenir. Bu kokudan koklayanın kalbi aşk ve muhabbetten yerinde duramaz hale gelir. Kim ise Hızır Aleyhisselam'la görüşmek isterse Ya Rahman Celle Celalihi günde beş bin defa okur ise en kısa zamanda Hızır Aleyhisselam'la görüşür ve karşılaşır. Allah'ın izniyle.
Sevgili canlar, Allah'tan isteyiniz. Çok isteyiniz. Sık sık isteyiniz. Hiç durmadan isteyiniz. Allah vermeseydi istemeyi vermezdi. Allah'ın hazinesi çok geniş. İste kulum benden, iste diyor. Siz de isteyiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Işıkta ve sevgide kalın. Allah'a emanet olun.